Olacak gibi değil. Ben böyle bir şey, bak ben böyle bir şey görmedim.
All Star rüküşü sensin biliyorsun.
Bunun siyahına bakabilir miyim? Çok güzel bir ceketmiş.
Eminim ki Emel bugün mini bir abiye aldı ve üzerine de ceket aldı. Bunu söylerim ama kanıtlayamam. Özde'ye bazı taktiklerde bulunuyorum. Özde böyle fişlik işlerini bilmez.
Ben yönlendirilecek kız değilim
Ben zaten dedim Özde koskoca kız olmuş. Kimse onu yönlendiremez.
Aynen.
Ben şöyle düşünüyorum. Cuma günü çorap olayı vardı ya, benim kaçık çorabımın olayı. Bunu da Betül Özde'ye söylemiş olabilir.
Bugünün talihlisi Tezcan Hanım yanımda.
Büyük değişime hazır mısın?
Hazırım. Çok güzel oldu, muazzam.
Tezcan Çalışkan geliyor. Ve döndü. Muhteşem.
Ben miyim?
Evet.